Özellikle hanım takipçilerimden şöyle bir ricam var. Biliyoruz ki evde alışverişleri genelde hanımlar yapar. Yani kadınlar kocalarının da elbiselerini, çocuklarının da elbiselerini genel manada alırlar. Şimdi diyeceğim odur ki değerli kardeşlerimiz, özellikle bu sene dikkatimi çeken bir şey, birçok evli çiftleri görüyorum. Erkekler genel manada kısa şortla geziyorlar. Gençler kısa şortla geziyorlar. Eminim ki bunların birçoğunu kadınlar alıyor. Allah rızası için bakın buna çok dikkat edin. Eğer etmezseniz ne olur söyleyeyim. Sizin kocanıza almış olduğunuz o kısa şortla gezdikçe günah kazanır. Haram işler, çünkü diz kapağı ve göbek arası kapalı olmak zorundadır. Bu günahların hepsi kadınlara da yazılır. Yani alan kadına da yazılır. Anneye de yazılır, eşe de yazılır. Lütfen bu hususta hassasiyet gösterelim. Allah-u Teala Hazretlerimiz hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.